Selam arkadaşlar. Bu konumuzda komutlar ile RAM belleklerimizin boyutu, türünü, neslini, voltaj değerini, üreticisini, form faktörü gibi özelliklerini nasıl bulabiliriz bunu göstereceğim. RAM veya RAM şeklinde söyleyenler var. Ben RAM bellek şeklinde tercih, söylemeyi tercih ediyorum. RAM bellek nedir? Random Access Memory, İngilizce kelimelerin baş harflerinin kısaltmasından oluşan rastgele erişim belleği anlamına gelir. Mikro işlemci sistemlerde kullanılan çalışma verileriyle birlikte makine kodunu depolamak için kullanılan herhangi bir sırada okunabilen, değiştirilebilen verilerin geçici olarak kaydedildiği alanlardır. D RAM veya S RAM gibi çeşitleri bulunmaktadır. D RAM'ler S RAM'lere göre daha ucuz, maliyetlerin düşük olmasından dolayı kişisel bilgisayarlarımızda, oyun konsollarında dinamik RAM olarak kullanılmaktadır. S RAM'ler ise D RAM'den daha hızlı ve güvenilirdir. Nedeni bilgiler yüklendikten sonra sabit kalır, sürekli enerji tazelemesi gerekmek, gerekmemektedir. Her hücre için altı adede varan transistör kullanılır. Bu yüzden maliyeti yüksek olduğu için D RAM'ler kadar yaygın değillerdir. Bu bilgileri verdikten sonra PowerShell veya PowerShell ise yönetici olarak açalım. Ben masa üstüne kısa yol olarak oluşturdum ve yönetici olarak atadım. Siz arama butonuna PowerShell veya PowerShell ise yazıp yönetici olarak çalıştırın. Yönetici olarak açmazsanız yazacağınız kodlar hata verir. Bunu belirteyim. Öncelik olarak bilgisayarımıza kaç gigabayt RAM bellek takılı, üreticisi, hızı bulalım. Daha sonra bellek modüllerinin türünü, voltajını ve benzeri bulalım. İlk olarak yazacağımız komut şu şekilde olsun. Komutumuz tamamlandı. Hemen kısaca tekrar edelim. Get W M I object boşluk win otuz iki alt physical memory boşluk dik çizgi boşluk select boşluk at süslü parantezleri açalım, name eşittir RAM bellek boyutu yazdım. Siz bu kısma dilediğiniz yazabilirsiniz. Türkçe karakterler içermesin. Tırnağı kapatalım. Noktalı virgül expiration eşittir süslü parantezlerine dolar alt tire capacity. Burada capacity bilgisayarımızda var olan RAM belleklerin boyutunu belirtecektir. Bölü bir gigabayt. Neden bölü, bölü bir gigabayt yaptık? RAM belleklerimizin boyutunu bulduktan sonra bir gigabayta böldüğümüz zaman tam değeri versin diye bu şekilde yaptık. Süslü parantezi kapattık. Tekrardan diğer süslü parantezi kapattık. Virgül manufacturer üreticisi speed virgül configure clock speed ise Aynı speed hızını verecektir. Komutumuzu doğru yazarsak değerler döndürecektir. Komutumuzu yanlış yazarsak kırmızı yazılar çıkacaktır. Komutumuzu başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. RAM bellek boyutu iki tane sl-, slotta sekiz gigabayt RAM bellek takılı, yani toplamda on altı gigabayt. Burada üreticisi ve hızı, e, speed ve configured clock speed aynı değerleri döndürür. Bu yüzden hangi değer bura boş dönseydi bura, burada gösterecekti. Bu yüzden iki tanesini de aynı anda yazdım. Baktığımız zaman hatta ben komutu yanlış yazmışım. Burada boş değer döndürür. Komutumuz şurada configured olacaktı. Bu, burayı yanlış yazmışım. Evet, değerlerimizi tamamını şimdi döndürdü. Bu şekilde olması gerekir. Bu komutumuzun ikinci bir yazım şekli var. Bunları tek tek de bulabilirsiniz. Klavyeden yukarı ok tuşuna bastığımız zaman komutumuz gelecektir. Şu kısma kadar bir silelim. Select manufacturer virgül speed virgül configured clock speed. Bu şekilde de bulabiliriz değerleri. Örneğin sadece, e, RAM belleğin boyutunu bulmak istiyoruz. Tüm yazım şekillerini göstereyim ki siz dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bilgisayarımızda var olan RAM belleklerin boyutunu bu şekilde de bulabiliriz. Biz yukarıda bir gigabayta bunun için böldük. Gördüğünüz gibi uzun rakamlardan içeren değerler döndürdü. Biz bunu bir gigabayta böldüğümüz zaman burada sadece sekiz gigabaytı gösterdi yukarıdaki de bulduğumuz değerde bura-, burada. Bellek modüllerinin türünü, neslini, desteklediği voltaj değerini, değerlerini bulmak için ise şu, şu komutu yazalım. Yine yukarı ok tuşuna bastığımız zaman yazdığımız değer gelecektir. Komutumuz bu kısma kadar aynen aynı kalması gerekir. S M BIOS memory, memory type virgül configured voltage virgül form factor yazıp enter tuşuna basalım. Bu değerler ne anlama geliyor ben size açıklayacağım. Sırasıyla bunları açıklarsak S M BIOS memory type RAM bellek modüllerimizin kaçıncı nesil olduğunu gösterir. yirmi altı yazıyorsa D D R dört bellek modüllerinin takılı olduğunu gösterir. yirmi dört yazıyorsa D D R üç bellek modüllerinin takılı olduğunu gösterir. Bu kısımda yirmi iki yazıyorsa D D R iki RAM bellek modüllerinin takılı olduğunu gösterir. Configured voltaj değerimiz ise kullandığımız bellek modüllerinin voltaj değerini gösterir. Voltaj ölçme birimleri vardır. Bu birimler nelerdir? Volt, milivolt cinsinden. Bu kısımda milivolt cinsinden gösteriyor. Bunu Volt değerine çevirmek için bine bölmemiz gerekir. bine böldüğümüz zaman bir nokta iki volt değerine ulaşmış oluruz. bin iki yüzü. D D R dört bir nokta iki voltaj değerine sahipmiş. D D R üç belleğe sahipseniz bir nokta beş volt değerine sahip olması gerekir. D D R iki ise belleğiniz bir nokta sekiz volt değerine sahip olması gerekir. D D R belleğe sahipseniz iki nokta beş volt değerine sahip olmanız gerekir. Yani bunun anlamı nedir? D D R dört kullanıyorsanız örneğin bir nokta iki voltaj değerinde RAM bellek almak zorundasınız. Burada ise form faktör ise on iki yazıyor. Bu kısımda sekiz yazıyorsa bellek modüllerinin D I M form faktörüne sahip olduğunu, yani masaüstü bilgisayarlı standart boyutuna karşılık geldiğini gösterir bu. Eğer on iki yazıyorsa bellek modüllerinin S O D I M fa-, form faktörüne sahip olduğunu gösterir. Yani dizüstü bilgisayar standart boyutlarına karşılık geldiğini gösterir. Yani laptoplara göre üretilmiş RAM bellek anlamına gelir. Eğer bu kısımda, e, bin iki yüz milivolt bulmuştuk. Daha sonra bine bölüp volt değerine çevirmiştik. Bununla uğraşmak istemiyorsanız, komutlar ile hesaplatmak istiyorsanız ilk yazdığımız komutu açalım. Buraya dilediğiniz yazabilirsiniz, size kalmış. Bu kısımda ise expression eşittir e, dolar alt tire nokta kısmına ise configured voltage yazmamız gerekir. Bu kısma ise bin yazmamız gerekir. Şu kısımları silebiliriz. Bakın voltaj değeri bir nokta iki olarak buldu. D D R dört bir nokta iki olarak buldu. Bu şekilde ulaşabiliriz. Bu eğitim videomuzda RAM bellek nedir? Değerlerine komutlar ile nasıl ulaşabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.